Güzeller. Ne haber? <laughs> Nasılsınız? Ben iyiyim. Of of of, aptal gibiyim ya. Ben ay o kadar çok anlatacak şey var ki Allah'ım, nereden başlasam. Okey. Şu an saat öğlen 1:21. Çüş. Ben 2 saattir uyanığım. Geceyi anlatayım önce size. <laughs> Ben dün çalıştım. Tabii ki çalıştım. Ne zaman çalışmıyorum ki? Dün çalıştım. Gece yattığımda saat kaçtı inanın hatırlamıyorum. Çok erken değildi. Çok geç de değildi. Her neyse. 3 civarı, 3.30 civarı Allah'ım korkunç bir kabus görerek uyandım. Benim paranormal kabuslarım çoktur zaten. Ama yani bu başka bir şeydi ya. Böyle uyandım resmen kan ter içinde. Anlatayım mı? Çok aşırı detay hatırlamıyorum aslında. Ama böyle şeytanlı meytanlı bir şeydi. Bayağı garip bir rüyaydı. Anneannemi, rahmetli anneannemi gördüm. Güya anneannem... Şimdi siz bunu neyse gündüz izliyorsunuz zaten genelde videoları, korkmazsınız. <laughs> Anneannem güya mezardan... Anneannem canlıydı. Dedim anneanne sen ölmüştün. Ya evet ben öldüm, beni gömdüler ama sonra kalktım geldim falan. Dedim nasıl yani, bize bu işkenceyi niye yaptılar, ben çok ağladım, çok üzüldüm falan demiştim. Dedim rüyamda. Öyle garip bir rüyaydı. Sonra mezarın içini görüyorum falan, böyle orada yatan kefenin üzerine toprak. Ay videoda anlattığım şeye bak, ama çok garip bir rüyaydı. Böyle bayağı şeytanlı meytanlı garip bir rüyaydı. <laughs> Kıçım açıkta kalmış herhalde. Kalktım, bir süre uyuyamadım. Tuvalete gidecektim, korktum, tuvalete de gidemedim. Charlie'nin uyanmasını bekledim. Charlie dedim benim tuvalete gitmem lazım, bir şey yapsın. Uyanık dur, ben tuvalete gideceğim. Sesimi yaptım. Sonra da uyuyamadım bir müddet. İşte mesajları okudum, şunu okudum, bunu. Ya bu arada harikasınız ya. Harbi harikasınız yani. Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Yani günlük vlogların ben ilgi çekeceğini tahmin ediyordum. Sağ olun, seviyorsunuz ama bu kadarını tahmin etmedim ve bu kadar pozitif olacağınızı tahmin etmedim. Çok teşekkür ederim gerçekten. Her neyse onları okudum. Biraz WhatsApp'a baktım, Instagram'a baktım falan filan derken sabahı 8 ettim galiba. Ondan sonra sabah 8 oldu. Tabii Charlie kıyamam işe gitti. O zaten 7'de başlıyor işe. Bayağı erken gitti. Sonra ben uyumuşum. Sonra uyandım. Ne yaptım? Ha, ama 11.30 falan oldu uyandım da, yani gece 5 saat uykusuz kalınca. Yani çok geç saate kadar uyuyorum. Gündüzleri 11'e, 12'ye, bazen 1'e kadar uyuyorum ama bunun sebebi sabah geceden, yani geceden sabaha deliksiz bir uyku uyumuyor olmam. Burun tıkanıklığı ile ilgili söylemişsiniz. Sebebi hamilelik diye. Uf, çok sıkıcı ya. Kendimi böyle çok klostrofobik hissediyorum. Yani sanki böyle bir şeyler beni bayıyormuş gibi düşündüğüm zaman daha da kötü oluyorum. Düşünmeden böyle uykuya şu an çok kötü durumda değil ama Rahatsız edici boyutta. Ben hamilelik olduğunu düşünmemiştim sebebinin açıkçası. Ama hamilelikse bunu kesinlikle doktoruma soracağım. Hele diyorsunuz son aylarda hiç nefes alamıyorsunuz. Olmaz ya, nefesin insan yaşar mı? Neyse sabah kalktım, kahvaltı ettim. Kahvaltımda süt ve mısır gevreğinden ibaretti. Aslında bugün kıymalı kabak yemeği yapmak istiyorum. Kabaklarım var ve bozulsunlar istemiyorum. Fakat saat 1.30 ve ben kıymayı çıkarmadım. Yani geceden çıkarmam lazımdı. Çıkarmadım. Şimdi çıkarsam olur mu? Olmazsa yarın yaparım. Gerçi çıkarayım ben onu her ihtimale karşı. Böyle güzel bir sebze yemeği yapıp yanına yoğurtla yiyesim var. Dün Charlie Efendi KFC aldı. KFC tavuklardan. Ben istemiyorum dedim. Canım çekmiyor dedim yani. Gene de almış, doldurmuş dolabı. Şimdi onlar boşa gitmesin diye biraz ondan yiyeyim diyorum. O akşam gelince onları yer muhtemelen. Böyle yani bugün için hayallerim vardı ama artık olayını sevmiyorum. Bir de kocam benim İngiliz kraliyet ailesinden geldiği için bir günden fazla asla dolapta durmuş bir şey yemez. O yüzden onları ben bugün yemek yaparsam ve o KFC'ler yenilmezse yarın yemeyecek. İsraf yani. Alma dediğim halde gitmiş almış. Dedim kendine yetesi al, bana almak, gene de almış. Yani ne diyeyim. Her neyse. Çok sevmiyorum burada KFC'yi bu arada. Türkiye'deyken seviyordum ama burada çok bayılmıyorum. Eyle. Başka ne anlatacaktım size? Ha, ben registry'nin linkini yanlış vermişim sanırım. Nasıl oldu bilmiyorum. Birisi düzeltmiş. Çok teşekkür ederim. Bundan sonra o verilen linkten devam edeceğim. Kendim registry'e gene bir şeyler ekledim. Deminden beri WhatsApp'ta beyin fırtınası yapıyoruz. Ayda Tuğrul, Emrah da yapıyor diyeyim hadi. O daha çok limon sıkıyor içine. <laughs> Diyor ki eskiden, bir dakika biz ne eklemeye çalışıyorduk? Onunla dalga geçmişti. Eskiden ekmek kırıntısının üstüne çay mı döküp veriyorlarmış çocuğa, pirinç unu mu veriyorlarmış, onları anlatıyor bana. Sanki bütün çocuklar registry ile büyüdü diyor. <laughs> Öyle yani. Ben de kendim de zenginlik içinde böyle muhteşem bir hayat şeklinde büyümedim çocukken, bebekken ama yani şimdi baby shower diye bir şey var. Biz de koyduk yani hani. Olmazsa olmaz, elzem değil hiçbir. Aa, bu arada rüya, bir tane daha rüya gördüm. Asıl önemli olan onu anlatacaktım. Doğuruyorum rüyamda. Kız tabii ki. Fakat ilk defa onu altını değiştireceğim. Çocuk büyük yani, böyle yeni doğan gibi değil. Nereden baksan böyle akıllı falan bir çocuk yani. Büyük biraz. Altını değiştiriyorum. Değiştirdikten sonra ıslak mendille siliyorum. Ağlıyor falan, istemiyor. Güya canı yanıyormuş. Bak yapma anneciğim işte acımayacak falan diyorum. Altını siliyorum böyle. Ben tam altını değiştirirken çişini yapıyor. Bir daha değiştiriyorum. Ama böyle sanki konuşuyoruz. Hani böyle ya da konuşmasak da bir şekilde böyle iletişimdeyiz. Kesinlikle yeni doğan gibi değildi. Daha büyük bir çocuktu. Böyle kendi karakteri olan, hani huyu suyu olan bir çocuktu. Manyak manyak rüyalar görüyorum. Hamilelikten anormal rüyalar çok normalmiş zaten. Bu anormal rüyalar normalmiş. <laughs> Bunu duymuştum.
Sonra ne yaptım? İşte bunları yaptım. Biraz şey doğurmuş bu arada, bizim kız doğurmuş Hello Kitty. O cinsiyeti bilmiyordu, kız mıydı erkek miydi diye. Kız olmuş yine. İki tane, yani şu an iki kendi kızından, bir tane de foster dedikleri sanırım evlatlık demek. 3 tane kızı var şu an. Onların vloglarını sabırsızlıkla bekliyorum. Özellikle benim için hani ilk günlerde neler yapıyorlar. Ay kolum koptu. Çocuğa <clears throat> ne yapılıyor falan görmek açısından süper olacak. <clears throat> Böyle rüyamı anlattım, kahvaltımı anlattım. Gün içindeki nasıl üstünde bir ağırlık var. Uyandığımdan beri su içiyorum. Hani günlük su ihtiyacımın büyük çoğunluğunu gün içerisinde karşılayayım. Akşama kalmasın. Akşama kalınca ne oldu malum, <laughs> ikide bir tuvalete gidiyorum diye. Ama böyle bir ağız kuruluğum var sanki. Dün de vardım. Üzüm falan yedim biraz böyle içim ferahlasın diye. Ama böyle bir tatsızlık var üstünde ya. Yani bu hafta çok çalıştım, yoruldum. Onun etkisi biliyorum. Ve ben günlerimi azaltmam lazım. Yani 4'e düşürmüştüm. <clears throat> Bu hafta yine 5 gün çalışıyorum. Fakat herhalde bir ay sonra falan ya da bir ay sonra 6,5 aylık hamile, yani kesinlikle 7. aydan sonra 3'e düşüreceğim diye gibi geliyor bana. Çünkü zorlanmaya başladım hissediyorum ve zorlamak istemiyorum kendimi. Öyle. Ama şimdilik her şey iyi yani. Sağlığım da yani yoruluyorum falan filan da yani. Evde de otursam çok aman aman takatim olmayacak bazı şeylere. Bu ay aklıma gelenler bunlar zaten 7,5 dakikadır konuşuyorum. Gün ilerleyen saatlerinde inşallah yap bir şeyler, yani resmen böyle gideyim biraz uyuyayım istiyorum. Uyumasam da uzanayım. Biraz <clears throat> bir şeyler izleyeyim. Sonra uyuyayım. Hala Revenge izliyorum. Başladım, çok geri bırakmak istemiyorum baymadığı sürece. Yani ne devam etmemi çok hissettirecek kadar harika gidiyor. Ne de tamam baydı bırakayım diyeceğim. Pardon, <laughs> konumda şu an görüyorsunuz kızın uykuya ihtiyacı var. Yani 1'e kadar ayak, gerçi 11'e kadar uyudum ve 5 saati gece uykusuz uyudu. Gene biraz gideyim yatayım ben. Evet, yarın çok çalışacağım. Yani en azından benim standartlarıma göre çok çalışacağım. 7 saat çalışacağım. 7 saat ayak üstünde zor. O yüzden bugün enerjimi toplayayım. Öyle bugünkü de böyle konuşma videosu olacak. Seviyorsunuz. <laughs> Teşekkür ederim. Ben de seviyorum. Sevmeyenler de var. Görüyorum dislike'lardan. Görüyorum, her şeyin farkındayım. Ama o zaten her videomun altında bir 35-40 dislike'ım oluyor. Özellikle bu vlog videolarında. <laughs> Sevmedikleri, ilgilerini çekmedikleri halde ısrarla izleyen o 40 geri zekalıya buradan selamlar olsun efendim. Bu çene durmaz. Bende çene var. Bende çene var ve takipçilerimde de <laughs> garip bir şekilde istek var. Bu çenenin devam etmesi yönünde. Bu çeneyi susturamayacaksınız. Bu çeneyi susturamayacaksınız. Devam edeceğim. Ya bu çok göz alıcı bir şey bu arada ya. Kırmızı olması. Ikea'dan almıştık bunları. Ikea'dan.
Evet. Ha, Baby Registry'e bir şeyler ekledim diyecektim. Dur bakayım açayım size. Gerçi açamam şu an. Kapatmışım hepsini bir bir. Nerede benim mouse'um? Sol elimde mouse kullanmaya çalışıyorum. Zor olacak tabii. Emzik falan ekledim. Philips'ini ekledim. Dr. Brown miydi, Brand miydi, ne sıkımsa onu ekledim. Pacifiers dedikleri şeyden hani olur da her çocuk emmiyor ama yani emzik almıyor ama alırlarsa diye. 3 tane şey eklemişim bu arada, çok eklememişim. Pardon. İhtiyaç olabileceğini düşündüğüm şeyler eklemeye çalışıyorum. Çok da aklıma gelmiyor. Mesela kıyafet. Ay bir tane kıyafet çok tatlıydı o. Ama bilmiyorum ekrandan ne kadar <laughs> görünür. O çok tatlıydı. Onu ekledim. Ama aklıma gelmedi şu anda başka bir şey. Yes. Bu arada dünden şeyim geldi. İsmini vermek istemeyen bir takipçim vardı. İsmini vermeyeceğim. Ama bize beşik yatağına serilecek çarşaf almıştı Registry'den. Çok sağ olsun. Onlar geldi. 2 tane baktık hemen Charlie açtı dokundu falan onlara. <laughs> Der ki ay iti an çomağı hazırla. <laughs> Şu an bana mesaj atmış yukarıdan. Okuyorum. F yazıyor mesajında. Ah bu adam. Ah bu adam. I asked a question. Aa, öf sana bir soru sorduk diyor şu an. <laughs> Ne sormuş hatırlamıyorum bile. Gideyim ona cevap vereyim neyse. Böyle. Evet. İlerleyen saatlerde ben bulurum konuşacak hakkında bir şeyler. <laughs> Gene belki uykuya dalarım, salak salak rüyalar görürüm. Tırsa tırsa korkarım. Gene gelir size anlatırım. Şu an ufak çapta bir şok yaşıyorum. <laughs> Az önce daha ben bir şeyler eklerken girip burada otururken bir baktım. Normalde şurada items already purchased 8 yazıyordu. 8 tane ürün zaten alınmış benim. Registry'mden bir baktım 12 olmuş. Nasıl olur diye şoka girdim. Sonra bir baktım. Kimin aldığını göremiyorum ama alınmış şeyleri görebiliyorum buradan bizim listeden. Ve bir takipçim olduğunu tahmin ediyorum ya da bilmiyorum, belki Charlie'nin ailesinden biridir. Kim olduğunu henüz bilemiyorum. Bir de <laughs> Burp Cloth almış. Burp Cloth da şey, neydi onun adı? Hani böyle bebeklerin yakasına konuyor ya. Ne yapıyordu? Emzikten sonra gazını çıkarırken kusuyor falan diye. Ay aklıma gelmedi bir an. Ki ben bu renkleri çok beğenerek almıştım. Böyle her şeyin çok pembe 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 olmasını seviyorum ama böyle biraz beyazlı, biraz grili, biraz pembeli renkleri seviyorum. Bunu da öyle beğenerek almıştım. Çok teşekkür ederim. Her kimse eğer sizlerden biriyse çok teşekkür ederim. Değilse de sizlerle paylaşıyorum. Sonra daha dün Emine ile konuşuyorduk. İşte ne yapacaksın hani işe dönünce çocuk nasıl olacak emmesi falan demişti. Ben de eğer emzirebilirsem, emzirdikten sonra işe dönersem sağacağım mecburen diyordum. İşte bunları hemen sanırım sağıp bunların içine koyuyorsun. Breast milk bottle set diyor. Yani meme diyecektim. <laughs> Süt, ana sütü <laughs> için şeyler bunlar. Ay vallahi aklıma gelmiyor. Biberon, biberon. Heh.
Çok sevindirik oldum. Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum. <laughs> Sonra daha bunları ben 5 dakika oldu yani şu videoyu çekmeden ve alındığını fark etmeden bildiğiniz 5 dakika önce yüklemiştim. Acaba diyorum bizim WhatsApp grubundakiler mi? Ay bilmiyorum, çok kötü. Gidip teşekkür edemiyorum. Bu da şey washcloths diyorlar bunlara. Banyoda falan yüzlerini, kulaklarının arkasını falan yıkıyorsunuz sanırım. Ya da başka amaçlarla da kullanılabilir. Gün içinde yemek yedikten sonra ağzını burnunu silmek için falan. Bunların da tipi çok hoşuma giderek almıştım. Böyle tatlı tatlı. Çok teşekkür ederim her kim ise. Bu da bunu şeyden çaldım hatta. Hello Kitty'nin vloglarında görmüştüm onun registry'sini. Daha doğrusu onun registry'sini yoktu da ben kızın adını soyadını bildiğim için bir yerde söylemişti Baby R Us'tan <laughs> registry yaptık diye. Adıyla soyadıyla bir dedektif gibi araştırmıştım. Nitekim bunu bana yapan bir takipçim de vardı. <laughs> Çok teşekkür ederim. Her neyse. Oradan bulmuştum. Sonra onun registry listesinden çaldım kendimi dedim. Yani fikri çaldım tabii ki. Bunlar şey disposable multi-use pads diyor. Yani bunu diyelim ki altını değiştireceksiniz. Dışarıdasınız. Açıp bunun üstüne değiştirebiliyorsunuz ya da ya bir sürü şey yarıyordu bunlar. Neye şimdi okuyamayacağım galiba. Ya da okuyacak mıyım? Evet. Bir sürü şey için kullanabiliyor. Omzunuza koyuyorsunuz işte kusarsa falan onun üstüne kussun diye. İçinde 36 tane var. Böyle. Sanırım bir tanesini bir seferden fazla kullanabiliyor musun ya da direkt atabiliyor musun? Onu da bilmiyorum ama her neyse bir takipçim ya da aile üyesi her kim olduğunu bilmediğim insan şimdilik bunu almış, bunu da almış ya da. Çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız. Şoka girdim birden böyle 8'den 12'ye çıkınca hu hu diye gözlerim yuvalarından fırlamış kalp şeklinde olabilir. Çok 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 teşekkür ederim. Bu arada önümde açık milyonlarca pencereden Walmart olanları göstereyim. Hala kararsızım. Hala oturdum düşünüyorum. Bunlar Charlie'ye <laughs> bir şeyler almayı düşünüyorum. Burada böyle dedikodu videoları var. Yok Tori Spelling'e ne oldu? Efendime söyleyeyim.
Hey guys, as I and many other vegans have said,
Aa, ben bunu açmış mıydım ya? Ha, neyse, veganlıkla ilgili bir video var. Size göstermek istiyorum videolarını. Ay bu şey Emily Noel'in kızına bayılıyorum ben. Bel çok tatlı bir bebek bence. Onun daha önce izlediğim videosunu tekrar izleyecektim. Burada flashback. Hani bana diyorsunuz ya bazen kimleri izliyorsun diye. İşte bunları. Burada Shan Exo. Shan Exo. Burada Melissa Soldera'ydı galiba. Bu kızımızın adı. Evet. Burada gene Ride or Die Tag. Burada Netflix'e Revenge. eBay'den <laughs> Allah'ım ya. Eskiden makyaj malzemelerine bakarım. Şimdi süpürgelere bakıyorum. Şu hala önümde açık iki tane şey.
Evet, şu an sizinle bütün her şeyimi paylaşmış bulunuyorum. Sonunda şu pırasalı yeşil mercimekli unsuz böreği yapmaya karar verdim. Yeşil mercimekleri haşladım. Yalnız ben verilen tariften biraz daha fazla yaptım. Geçen gün haşlamıştım yeşil mercimekleri kayınvalidem buradayken fazla fazla yaparım diye. Ama fırsat olup yapmamıştık. Her neyse. O yüzden benim tarifim <clears throat> orada verilenden biraz daha fazla. Tarifin linkini bu arada videonun altına koyacağım. Oradan bakarsınız. Bu pişmeden önceki halleri. Şu an pırasalarla soğanları kavuruyorum. İçlerine zeytinyağı koydum. Biraz tuz koydum. Pul biber koydum. Etrafa döke saça. Şimdi biraz karabiber koyacağım. Yan tarafta da Avrupa Yakası izleyerek bunları pişiriyorum efendim. Arkada Avrupa Yakası'nın sesi. Bu da böreğim. Benimkinin mercimeği biraz fazla oldu galiba. Geçen seferlerde daha yeşildi. Ama olsun. Tadı süper oluyor. Şimdi fırına gidiyor bir saatliğine. Pişti gençler, genç serenler pişti. Tipi belki çok iştah açıcı görünmüyordur ama muhteşem kokuyor şu an. Minik tatlı mutfağımız. Şimdi bendeniz ve enişteniz buna yumulacağız. Güzeller. Ay akşam oldu saat 8. Ben uyumadım gündüz bu arada. Uyuyacağım demiştim galiba. Demiş miydim? Dediysem uyumadım. Kalktım. Ortalığı topladım biraz. Mutfağımı topladım. Azıcık bulaşığım vardı, onu yıkadım. O gördüğünüz mercimekli şeyi pişirdim. Yedik, afiyetle, çok güzel olmuştu. Ben baya baya yedim ondan. Charlie de yedi. Şimdi saat 8 falan, internet sorunu yaşıyorum. Neden bilmiyorum. Bugün internetim gidip geliyor. Ümit ediyorum bir sorun olmaz ve bu videoyu yükleyebilirim. Bunu izliyorsanız zaten cumartesi günü sanırım, evet, yüklenmiş demektir. Ay, şu an hiç halim yok. Her neyse, biraz dizi izleyeceğim. Size bir veda etmeden gitmeyeyim dedim. Umarım hoşunuza gitmiştir bugünün videosu. Yani böyle biraz değişikliği oldu, yemek falan gösterdim. O kadar. Böyle yarınkinde görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bye.